İsteniyor şimdi maalesef AKP döneminde.
Maalesef.
Boşanmalar %340 arttı. Boşanmalar %340 arttı AKP döneminde. Okullarda görüyorsunuz çocuklar bıçaklı hale geldiler. Kapkaç aldı yürüdü. Uyuşturucu okulların içinde satılmaya başlandı. Memleketin sahibi yok. Sahibi yok. Bak şimdi biz 22 Temmuz'a geldiğimiz zaman ne yapacağız biliyor musun? Bu yapacağımız şeyler çok teferruatlıdır, uzun uzun sayacak değilim. 3 tanesini söyleyeyim size yeter. Bir, şimdi Milli Güvenlik Kurulu var ya, aynen buna paralel, bu Milli Güvenlik Kurulu'na paralel Milli Bağımsızlık Kurulu.
Evet.
Ne demek bu biliyor musun? Demin size ben ne dedim? Para transfer edemiyorum. Para gönderemiyorum. Uçağımı uçuramıyorum. Neden ben dünya siyonizmine para vermemek olacakmışım? Her şeyimle onlara bağlı olup sömürüldükten sonra benim güvenliğimi nasıl koruyacağım ya? Bir, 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 bir kendimizi bunlardan kurtarmamız, yeni bir dünya kurmamız lazım. Öbür taraftan çocuk, kadın ve aileyi koruma yüksek kurulu. Bak onların üst kurulları var IMF'ye bağlı. Bizim de yüksek kurullarımız var milli görüşe bağlı. Bu yüksek kurul ne yapacak? Çocuğu, aileyi, kadını koruyacak. Yani filmlerde, medyada bunları çürüten veya sosyal hayatta bunları çürüten bütün hareketleri takip edecek, önleyecek, müsaade etmeyecek, ülkeyi koruyacak, ülkenin sahibi olacağız. Neslimizi korumak için, vatanımızı, milletimizi, örfümüzü, adetimizi, ananemizi, milli varlığımızı korumak için sahip olacağız. Bir de çok önemli bir şey yapacağız. Yüksek Teknoloji Kurulu. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu en büyük adım atmak demektir. Çünkü bugün bizim için en önemli konu güçlenmektir. Türkiye dünyanın öncüsü olacak, güçlenecek. Güçlenmenin çaresi teknolojiyle mümkündür. Teknoloji olmadan güçlenemezsiniz. Onun için biz bunu yüksek bir kurul marifetiyle diğer Müslüman ülkelerde beraberce çalıştırmak suretiyle teknolojide mutlaka en ileriye gitmeye çok büyük önem veriyoruz. Bunu mutlaka sağlayacağız. Nasıl bundan önce gelişlerimizde ağır sanayi hamleler yaptık. Şimdi de teknolojide en büyük atılımları yapacağız. Türkiye'yi dünyanın öncüsü lideri yapmak için. Bunlarla bizim aramızdaki fark şudur. Bunlar Türkiye'yi Avrupa Birliği içerisine götürüp kapısına bağlamak istiyor. Biz ise Türkiye'yi yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyanın öncüsü yapmak istiyoruz. Aramızda bu kadar büyük fark var. Onun için 22 Temmuz bir referandumdur.
Anlıyorum. Hocam MGK'ya paralel Milli Bağımsızlık Kurumu kurulacak dediniz. Benim hemen aklıma geldi. Bu bir şey hiç konuşmadınız bu konuda. Şu doğru mu? 28 Şubat'ın MGK Genel Sekreterine bana bunları mı imza atmak istiyorsunuz? Öbür dünyan yanar Öbür dünyanız yanar dediniz mi? Bu bir sizin yanınızdan birinin anılarında yer aldı.
Evet.
Böyle bir şey dediniz, böyle bir diyalog geçti mi? 28 Şubat'ta MGK Genel Sekreteri size imzalatmak istedi. <laughs> Şuna bir açıklık getirir misiniz?
Ya bunları kelimeyle söylüyorsunuz. Ben kelimeyle ifade etmiyorum. Fakat genel sekreter çok sevdiğim bir insandır. Kendisine yaptığım nasihatler olmuştur.
Tuncel Kılıçpaşa'ya.
Evet. Hayır. Bizim zamanımızda diğer Hava Kuvvetleri Komutanı Kılıç Paşa.
Aha, o da yine Kılıç'tı, evet.
İlhan Kılıç Paşa.
İlhan Kılıç'tı, evet.
İlhan Kılıç Paşa, evet.
Öbür dünya yanar dediniz mi bu şekilde?
Kendisine ben şunları söyledim. Dedim ki bak, manevi kalkınma çok mühimdir. Bunlara hizmet etmeye yardımcı olmanız lazım. Bunlara dikkat etmenizi bir abi olarak size tavsiye ederim dedim. O da teşekkür etti.
O bildiri gecesinde mi?
Hayır. Ondan sonraki dönemlerde illa bize İmam Hatip okullarını kapatmak için kanunu meclise gönderin diye gelip gidiyordu. Kendisine dedim ki mecliste çoğunluk bizde. Biz İmam Hatip okullarını kapatmayız. Milli ve manevi değerlerimiz bizim en büyük gücümüzdür. Bu çocuklardan ne zarar gördük? Meclise reddedeceğimiz bir kanun için meclise gönderdim, göndermedim.
Anladım. Peki efendim o zaman mesela Abdullah Gül falan sizin çok yanınızdaydı.
Ama
Buna direnelim dediler mi? Tayyip Bey, Abdullah Gül, yani bugün iktidar olan.
hiç şüphesiz, hiçbir görüş ayrılığımız olmamış.
Hayır, 28 Şubat'a direnelim dediler mi?
Hiçbir görüş ayrılığımız olmamıştır. Bizim dediğim, biz 28 Şubat'ta bize irtica var, tedbir alın dediler. O söylemiş o tedbirler nedir dedik. O vermiş oldukları tedbirleri hükümete havale ettik. Bunlar anayasa uygun mu değil mi diye. Bunun için herhangi bir şekilde dinlenecek falan bir şey yok.
Siz hep orada zaten 18 maddeydi galiba değil mi?
18 maddeydi.
Hepsini imzalamadım dediniz. 4 madde imzaladım.
Efendim bunlar anayasa uygun mu? Hayır. Anayasa uygun mu değil mi diye biz hükümete havale ettik bunları. Çünkü evet tabii o gün biz o toplantıda dedik ki biz anayasayı koruyacağız.
Tartışmaya açtınız yani.
Anayasayı korurken kendimiz çiğnemeyelim. Binaenaleyh bu yaptığımız işler anayasanın ikinci maddesinde yazılan 7 esasa uygun olmalı. 7 esas nedir? Bir, insan hakları hakim olacak birinci fıkrasında. İkincisi, aynı zamanda her şey adil olacak. Huzur ve barışı tesise müncer olacak yapılacak olan işler. Hukuk devleti olacak, sosyal devlet olacak, laik olacak ve demokratik devlet olacak.
Bu arada sadece 4 madde imzaladığınızı daha sonra Şevket Kazan söyledi.
Hayır, biz bunları sadece anayasa uygun olmadan incelemek üzere hükümete havale ettik.
Ettiniz, imzalamadınız mı?
Hükümet de bunları bakan, hayır bunu imzaladık.
Anladım. Havaleyi imzaladım.
Havale imzaladık. Hükümet de bunları bakanlara havale ettik. Orada kaldı.
Anladım efendim.
Bakanlar bunları çünkü anayasaya aykırı buldular.
Bu teklifleri.
Efendim orada MGK'da, o 28 Şubat MGK'sı, ben de kapıdaydım o sırada. Şöyle bir şey, size bir sinevizyon da gösterdiler değil mi? İrtica konulu sinevizyon.
Hayır, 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 hayır. Hayır öyle.
Öyle bir şey, bir sunum yapılmadı mı hiç?
Hayır, hayır yapılmadı. Şifai olarak izahat verildi ama herhangi bir sinevizyon gösterilmedi.
Anladım. Şifa olarak. Orada
Tabii şu an izahat verildi. Bir takım şeyler ortaya kondu. Biz de bunların hepsi.
peki ben yine merak ediyorum. Mesela Tayyip Beyler Başbakan olduktan sonra çok bunu defalarca dile getirdiler. Mesela Yüksek Askeri Şura kararlarına Başbakan olarak şerh koydu. Siz hiç bildiğim kadarıyla koymadınız.
Evet.
Yoksa koydunuz da biz bilmiyor muyuz hiç? Yüksek Askeri Şura yaş kararlarına şerh koydunuz mu Başbakan?
Biz yaş kararlarına evet şifai olarak koyduk.
İhraçlara
Dedik ki bakınız bu kararlarda siz getiriyorsunuz önümüze.
şifa olarak koydunuz. Çok önemli bunlar efendim.
Evet. Önümüze getiriyorsunuz bunları bize imzalamamız için. Bizim bunları inceleme imkanımız yok. Bu getirdiklerinizin içerisinde ne diyorsunuz siz? Bir olay anlatıyorsunuz. O olaydan dolayı şu şahıslara şu muameleyi yapmayı uygun gördük diyorsunuz. O olayla o şahıs arasında irtibatı kurmuyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bundan sonra ben başbakan olarak bu kararlarda bir karar verebilmem için anlattığınız olayla bu şahıslar arasındaki irtibatın dokümanlarını isterim bir. İkincisi, kendisine ihtar ettik devam etti diyorsunuz. Bunların belgelerini isterim iki. Söylediğiniz buradaki sözlerin belgelerini dosyada bulacak. Bakacağız, kanaat getireceğiz. Çünkü önemli bir karar veriyor. İnsanların hayatıyla oynuyoruz. Bunlara dikkat etmeniz lazım gelir gibi bir takım hatırlatmalarımız olmuştur.
Anladım efendim. Efendim yine ben böyle çok merak ediyorum o süreçleri. 28 Şubat oldu, Refah gitti, Fazilet kuruldu. Siz siyasi yasaklı durumuna düştünüz.
Evet. Evet.
Bunlar tarihe ışık tutacak. Hakikaten bırakırsanız bizlere çok önemli.
Hiç şüphesiz evet.
Sayın Kutan'ı aday oldu sizin de isteğinizle ve karşısında Abdullah Gül çıktı.
Evet. Evet.
Şimdi bir şeylerin böyle arkadan arkadan bir partinin içinde böyle bir karşı hareket olduğunu hiç hissetmiş miydiniz? Yoksa bunu son anda fark edip şok mu oldunuz? Neler yaşadınız o anda?
Hiç şok mok olmadık. Bunların hepsini baştan beri biliyorduk. Kimlerin yaptıklarını biliyoruz. Parti içinde değil. Irkçı emperyalizmin bunlar nasıl tanzim ettiğini de biliyoruz.
Abdullah Bey'in de.
Irkçı emperyalizmin parti içerisinde bu partiye ayırmak için ne yaptıklarını, kimler var, nasıl yaptıklarını biliyoruz. Bu söylediğimiz bizim 25 Ocak Makovski raporunun içinde var.
Refah Partisi bölünecek diye.
Gençlik fikriyatıyla.
Gençlik fikriyatıyla dediği bölünecek diye koymuş. Bunu lafta bırakmadılar. Bunun için çeşitli insanlar aracılık koydular. Bu aracılar varsa çeşitli entrikalar çevirdiler, şeyler söylediler ve bir takım insanları maalesef böylece etki altına aldılar.
Peki size bu sürede mesela Tayyip Bey AKP'yi kurarken gelip hocam hayır duanızı alalım, biz böyle bir harekete gidiyoruz diye bir şey istedi mi sizden?
Onların hepsi pişman oldu. Onların hayır ama mesela bir Abdullah Bey gelmiştir kendisi. Böyle bir şey yapmak üzere arkadaşlarla fikir mutabakatına vardık. Size bilgi vermeden bir şey yapamam.
Yeni bir parti kurmak istiyoruz.
Evet. Size bilgi vermeden bir şey yapamam. Ondan dolayı bu bilgi size vereyim diyecek bir insanlık göstermiştir. Ben de ona gereken tavsiyeler yapmışımdır o sırada. Demişimdir ki bak.